Selam, YouTube kanalıma yeniden hoş geldin. Bugün seninle iki bin yirmi bir yılında okuduğum en iyi kitapları paylaşacağım. Kısa ve öz bir liste olmasını istiyorum. Bu yüzden hemen başlayalım. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kitapları herhangi bir şekilde bir sıralamaya koymadım. Rastgele bir şekilde gidecek ve her kitaptan da çok etkilendiğim bir sözü sizinle mutlaka paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Birinci kitabımız Charles Dickens, Oliver Twist. Çevremizdekilere karşı davranışlarımızda dikkatli olmamız gerek. Çünkü her ölüm geride kalan insanlara öyle düşünceler miras bırakır ki yapılabilecekken yapılmamış, unutulmuş, boş verilmiş şeyler. Onarılabileceği halde onarılmamış kırgınlıklar, giderilmemiş eksiklikler. Oliver Twist benim Charles Dickens'tan ilk okuduğum eser oldu. on dokuzuncu yüzyıl İngiliz edebiyatının en büyük romancılarından biri olarak kabul edilen Charles Dickens, dönemin kent yaşamını ve ideolojisini tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Kitabımızın da adını aldığı ana karakteri Oliver Twist, yoksullar evinde dünyaya gelmiş saf, çelimsiz, küçük, yetim bir çocuktur. Kitabın başından sonuna kadar Oliver'ın hayatla olan mücadelesini, nasıl ayakta kalmaya çalıştığını, kendi ayakları üstünde bir birey olarak varlığını göstermeye çalıştığını izliyoruz. Ama ilk başladığımda pek akıcı gelmemişti. Ancak her kitapta olduğu gibi şans tanımaya devam ettim. Kitap o kadar macera dolu olmaya başladı ki beş yüz altmış sayfalık bir kitap adeta su gibi akıp geçti. Bu kitabı okumak bence birazcık sabır gerektiriyor. Ama kitabın sonuna geldiğinizde bir çocuğun hayattan vazgeçmeyişinin akışının içinde kaybolmuş ve onu tüm bu yolculuğu boyunca eşlik etmiş olacaksınız. Listedeki ikinci kitabımız Molière'den Cimri. Bakıyorum da insanları kazanmak için en iyi çare doğru dediklerine doğru demek, kusurlarını övmek ve her yanlışlarını alkışlamak. Fransızların en mutlu çağ saydıkları, Fransa'nın Fransa olduğu, dilini, düşüncesini kendisinden sonraki devrimlerin sadece geliştireceği sağlam temellerin atıldığı dönemde yaşamıştır Molière. Fransız devrimi döneminde yaşamış olan yazar, üst sınıfı, kiliseyi, bazen de kralı yeren eserler yazmasına rağmen ayakta kalmayı başarmıştır. Ülkesinin en önemli komedi oyun yazarlarından biri olarak kabul edilir. Cimri de zaten bir tiyatro eseri aslında. yüz sayfadan oluşan Cimri'yi okurken adeta tiyatro sahnesinin karşısında seyirci koltuğunda oturmuş bir oyunu izliyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz kendinizi. Kitabımızın kurgusunda ise iliklerine kadar cimri olan bir baba, hatta o kadar cimri ki yani her okuduğum cümlesinde dedim ki bir insan nasıl bu kadar cimri olabilir? Bu kadar da olmaz yahu dedirtiyor ama o kadar cimri olan bir babamız var. Bu baba kendi öz oğluyla beraber aynı kıza aşık oluyor. Her ikisi de aynı kızla evlenmek istiyorlar. Dolayısıyla da hem trajik hem komik, trajikomik bir hikaye okuyoruz. Molière'den benim okuduğum tek kitap şu an için bu.
Hakikaten karakter analizi çok güçlü. Bir günde kolaylıkla okuyup bitirebileceğiniz, hatta bir kahve hazırlayıp kendinize bir iki saatlik bir zaman dilimi tanıyıp o zaman diliminde çok keyif alarak okuyacağınızı, hatta yeri geldiğinde kahkahalar atacağınızı düşündüğüm bir kitap. Özellikle de tiyatro severlerin okuması gerektiğini düşündüğüm bir eser. Üçüncü kitabımsa Orhan Kemal, Eskici ve Oğulları. Hakikaten yani şurama oturan bir kitap oldu benim için. Çok değerli ve çok kıymetli bir kitap. Bu kitaptan da yine sevdiğim bir kısmı size okumak istiyorum. Bozuldu aa bozuldu. Dünya kökünden bozuldu. Üstüne bastığım toprak ayaklarımın altından kayıyor sanki. Bugün dünü arıyoruz, yarın da bugünü arayacağımızdan şüphen olmasın.
O kadar güzel bir söz ki.
Orhan Kemal'le benim bilinçli tanışıklığım ilk bu kitap sayesinde oldu. Aslında kitabı da kendim gidip almadım. E, babam bir müşterisinden birkaç tane kitap getirmişti eve. Ve onların içinden böyle seçip kütüphaneme koyduğum kitaplardan biriydi bu. Ta çocukken, seneler önce. Açıkçası iki bin yirmi bir yılına kadar bu kitabı okumadım. Birçok kişide de bunun olduğunu düşünüyorum. Türk Edebiyatı okumak beni birazcık korkutuyordu açıkçası. Yani çünkü Türk dili çok yeni değişime uğramış bir dil. Yaklaşık bundan elli yıl öncesinde yazılmış olan eserleri e, anlamakta şu andaki Türkçe eğitimi alan gençler olarak birazcık zorluk çektiğimizi hissediyorum. Bu da bizim kitap okumaya karşı ön yargılı olmamıza da neden oluyor. Hepimizin ortaokulda, ilkokulda Türkçe öğretmenleri belli başlı kitapları okutmaya çalıştı aslında. Çok kişi de o kitapları okudu, okuduğundan pek bir şey anlamadı ya da o kitaplardan sonra okumayı sevmediğini söylemeye başladı. Bence bu noktada bizim çocuklarımızdaki o kitap sevgisini aşılamanın en kolay yolu onlara uygun, yani dil olarak da konu olarak da onlara uygun kitabı bulabilmekte olduğunu düşünüyorum. Hatta benim ilkokul öğretmenlerimden biri, yanılmıyorsam altı ya da yedinci sınıf öğrencisiyken ama sanırım altıydı. Tarık Buğra'nın Osmancık adlı eserini okumamızı istemişti ödev olarak. Ben hatırlıyorum. O kitapta ben ilerleyemiyordum bir türlü. Yani ne beni kitap içine aldı, çok fazla o zaman için yabancı kelime vardı. Kitap hala benim arkamda kitaplığında duruyor ama ben onu hala açıp tekrar bir okuyamadım mesela. Bu sene onu okumaya hedefliyim. E, çünkü dediğim gibi yani Orhan Kemal benim bu kitabıyla beraber özellikle Türk Edebiyatı'na kaçınma hissimi kıran yazar oldu diyebilirim. Hakikaten çok güzel bir eser. Üstelik kitabı okuduktan sonra hakikaten ya ben bunu neden bu yaşıma kadar okumamışım gibi bir geç kalmışlık hissi de kapılmama da neden oldu. Her kitabın bence kesinlikle bir yaşı var. Her kitabın bir zamanı var. Kitabın üçte birlik kısmını okuyorum. Kenara koymadan da o üçte birlik kısmını okuyorum. Eğer o üçte birlik kısım beni hala içine çekmediyse O kitabın ya şu an için zamanı değildir ya o kitabın yazarının anlatımı bana uymamıştır. Her kitabı beğenmek zorunda değilsiniz öncelikle. Her kitap size uygun olmak zorunda değil. Her yazar size hitap etmek zorunda değil. Eminim ki bu derya deniz kitap dünyasında size uygun olan, sizi kendisine bağlayacak da kitaplar vardır. Yani direkt olarak kitap okumayı sevmiyorum demek bana birazcık komik geliyor o yüzden açıkçası. Yani doğru kitapla, doğru yazarla, doğru konuyla tanışmamışsınızdır ya da doğru zamanda tanışmamışsınızdır diye düşünüyorum. Orhan Kemal iki bin yirmi bir yılında benim için hakikaten iyi ki okumuşum dediğim yazar oldu diyebilirim. Kitabımız Anadolu'da yokluk içinde oradan oraya sürüklenen, sefalet içinde bir hayat süren bir aileyi anlatıyor. Okurken sanki kendinizi o aileden biriymiş gibi hissedeceksiniz. Yeri gelecek ailedeki bireylere kızacaksınız, yeri gelecek ağlayacak, yeri gelecek üzüleceksiniz ama yeri gelecek güleceksiniz de. Öyle sıcacık bir aile sıcaklığı olan bir kitaptı. Gerek akıcılığı, gerek e, sizi kurgunun içine alıp sürüklemesi ve hakikaten bizim kültürümüzden, bizim topraklarımızdan olduğunu sonuna kadar hissettiren bir kitaptı. Orhan Kemal'den ilk okuduğum kitap ama kesinlikle son olmayacak. Hatta birkaç kitabını aldım. Bu yılki listemde de var. Özellikle de Türk edebiyatına karşı çekinceleri olan bütün okurlara öneririm. Çok çok güzel bir kitap dediğim gibi. Sıradaki kitabımız Anna Sewell'den Siyah İnci. Dünya niye bu kadar kötü biliyor musun? İnsanlar sadece kendi işlerini düşündükleri, ezilenlerin hakkını koruma ve suçluları ortaya çıkarma zahmetine girmedikleri için. Bu kitap demek istiyorum. İnsan olabilmek için okunması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hatta ilkokullarda bütün çocuklara eğitimleri sırasında okutulması gerekiyor ki büyüdüklerinde de o zihniyetle büyüyebilsinler, bu farkındalığa ulaşsınlar. Ne anlatıyor bu kitap? Neden bu kadar övdüm bu kitabı? Ona gelelim. Yazar bu kitabı yazış amacı olarak insanları atlara sevgi ve şefkat göstermeye ve anlayışlı olmaya teşvik etmek için olduğunu belirtmiş. Bunun doğrultusunda da kitabımızda Siyah İnci isimli atın hikayesini onun ağzından okuyoruz. Yer yer arkadaşları olan diğer atların da ağzından onların yaşadıkları zorlukları da görüyoruz. İnsanların ehlileştirmek adı altında atlara hangi zulümleri uyguladığını gösteriyor kitap bize. Yaşantınıza, olaylara bakış açınıza, insanlığınıza çok şey katacağını düşünüyorum. Olaylara empatiyle yaklaşmanızı sağlayacak ve farkındalığınızı artıracak bir kitap. Sade ama etkili bir dille yazılmış bir kitap. O yüzden her yaş grubu, yani çocuğundan yaşlısına herkesin okuyabileceği ve okuması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Sıradaki kitabımız Halil Cibran'dan Ermiş.
Bu kitabın ismini eminim çok duymuşsunuzdur. Hatta ben listeye eklememeyi de düşünmüştüm. Şunu fark ettim. Bu kitap benim kitaplığımda her zaman duracak. Kendimi o ilerlediğim mücadele yolunda sıkışmış hissetsem bu kitabı açıp tekrar okuyacağımı düşünüyorum. Hakikaten de kitabın kapağındaki gibi hayatınıza ve yolunuza güneş gibi doğacak bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani herkes tavsiye etmesine rağmen ben de tekrar tavsiye etmek istedim. Bu kitabı ilk okuduğumda açıkçası ben ne okudum, nasıl bir kitap okudum, bu kitap üzerime nasıl büyük bir yük bıraktı gibi düşünceler içerisine girdim. altmış sayfadan oluşan bu kısacık metni okumak yaklaşık iki saatimi alsa da kitabın içeriğini, metinlerin o altında yatan anlamları sindirebilmem günlerimi aldı. Kitap, aşk, ölüm, din, ahlak, toplum gibi gündelik hayata dair düşünceleri içeren bir öğüt, bir rehber kitabı aslında. Kitabı okurken hiç bitmesin istedim. Her gelecek olan yeni bölümünde acaba hani bu sefer bu bölümden ne kazanabilirim gibi bir hisle okudum kitabı. Sanki aslında kitabı okurken karşımda bir büyüğüm var ve bana takıldığım konular hakkında öğütler veriyormuş gibi hissettim. Bu kitabın bir yaşı yok ve bu kitap kitaplığınızda duracak. Siz ne zaman bir çıkmaza girseniz elinize atıp bu kitabı alacaksınız ve bu sizin yolunuzu aydınlatacak. Ertelemeden okuyun derim. Sıradaki kitabımız Zülfü Livaneli'den Son Ada. Duvar gibi böyle suratınıza çarpıyor hakikaten en sevdiğim cümle. Doğrudur, kitap okumak karın doyurmuyor. Ancak karnı tok, beyni boş adamlardan çektiğimiz kadar da kimseden çekmedik. Zülfü Livaneli. Açıkçası bence toplumumuzdaki en çok ön yargıya sahip olan yazarlardan biri. Kendisinin okuyucuları onu öve öve bitiremezken bir yandan da okumaya harcadığınız vakte bile değmez diyen bir kesimin olduğu bir yazar. Çok enteresan geliyor bana böyle bir önyargı açıkçası. Benim Zülfü Livaneli ile ilk tanıştığım kitap Serenat'tı. Onu da e, iki bin yirmi yılında okumuştum. Ve ondan sonra hakikaten bütün eserlerini e, merakla bekledim, yeni çıkacak olanlarını ve eski eserlerini okumadıklarımı da edindim. Kitabımız aslında bir ütopya olarak başlıyor ve kitabın devamında ütopyanın nasıl distopyaya dönüştüğünü izliyoruz aslında. İnsanlar tarafından doğanın dengesinin nasıl bozulduğunu, otorite ve güç karşısında çoğunluğun ne şekilde sessiz kalabildiği ve bu sessiz kalışın aslında otoriteyi haklı çıkarmak demek olduğunu gözler önüne seriyor. Bence ana mesajı diktatörlüğün olduğu yerde ne sevgi ne de yaşam olur. Ve kötülük baş gösterirken ona karşı koymayan herkes suçludur. Zülfü Livaneli okuduğum her kitabında benim boğazımda bir şeyleri düğümlemeyi başarıyor. Yani günümüzü, insanlığın geldiği noktayı, o doğaya zarar verişimizi, Aslında biz olmadan doğanın kendi kendine çok daha huzurlu bir şekilde var olabileceğini çok güzel bir şekilde anlattığını düşünüyorum. Kesinlikle bu da okunmalı ve üzerine düşünülmesi gereken bir roman olduğunu düşünüyorum. Evet, geldik iki bin yirmi bir yılındaki okuduğum kitaplar arasındaki en sevdiğim ve size önermek istediğim son kitaba. Ali Türkşen'den Asla Vazgeçme Asla. Bu aslında bir otobiyografi kitabı. Kişisel gelişim, işte otobiyografi, insanların başarı öyküleri. Bunları okumak da tavsiye etmek de normalde benim çok tercih ettiğim şeyler değil. Ancak bu kitabı sevdiğim bir arkadaşım bana önermişti. Onun önerisi üzerine gidip almıştım ben bunu. Bir elli sayfaya falan geldiğimde ya acaba dedim hani bunun içinde anlatılanların kurgu olma ihtimali var mı? Öyle bir mücadele öyküsü okuyorsunuz ki imkansızlıkların içinde, e, her zaman bir imkan olduğunu size çok güzel anlatmış Ali Türkşen. Yeri geliyor gülüyorsunuz, yeri geliyor kızıyorsunuz yapılan haksızlıklara, göz yummalara. Bu kitap bence kesinlikle okuması gerekiyor. Özellikle kendi ayaklarınızın üzerinde durma gibi bir çabanız varsa, bir mücadele çabanız varsa buna değeceğini ve her gecenin karanlığından sonra bir güneş mutlaka doğacağını size gösteriyor bu kitap. Birçok kısım, birçok bölüm size okuyabilirim. Ancak bir şey okumayı tercih etmeyeceğim. Çünkü bence bu kitabın adı gayet yeterli. O yüzden şu an bu videoyu izleyen herkese şunu söylemek istiyorum. Hepimizin hayalleri, uğruna uğraştığımız şeyler var. Kimimizin bu bir işi olabilir, kimimizin sağlıkla ilgili bir mücadelesi olabilir, kimimizin bambaşka bir şey olabilir. Ama hepimizin uğruna çabaladığımız bir şeyi var diye düşünüyorum. Nacizane sizden ricam, lütfen ama lütfen asla vazgeçme, asla. Evet, iki bin yirmi bir yılında okuduğum kitaplar içerisinde en sevdiklerimi ve sizin de okumanız gerektiğini düşündüklerimi sizinle paylaştım. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Selam, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldin. Bugün senin
Bugün.